Bayağı topla, yarısını bana ver.
Oğlum bir oyun var da şimdi aklıma geldi. Sen almazsın oyunu şimdi, öyle bir sorun var.
Ya vurdu işte ya.
Ya
Ya of.
72 canı var lan base'in. Oyunun zaten iki tane güçlü takımı var.
Mavi kırmızı.
Evet.
En güçlüsü mavi ama.
Her oyunda açık ve net. Her oyunda ya kırmızı kazanır ya mavi. Belki arada sırada yeşilin kazandığı oluyor.
Ne oluyor lan?
Ama hiç sarının kazandığını görmedim.
Abi yandan neden girdiklerini anladım ya.
Neden?
Gerizekalılar açık bırakıyorlar.
Aa, bizim suru kırmışlar yalnız.
Bizim takım kırmıştır.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Buraya 30-40 kişi premate'le girsek var ya, müthiş bir oyun çıkar ortaya.
30-40 kişi anlaşamazsın ki sen burada.
TS'de falan.
Abi TS'de 30-40 kişiyi düşünebiliyor musun?
Abi bir şey söyleyeyim mi sana? Bak adamlar görünmezleri ifşa etmek için şöyle bir sistem yapmışlar. Şeyde görmüştüm. Bir yabancı bir YouTuber'da görmüştüm. Ben başka Team Wars çeken şeyleri de izliyorum. YouTuber'ları da izliyorum.
Hı hı.
Bu arada şurada bir köprü yapmışlar. Köprü ne alaka? Neden? Hani adamlar gelirlerse köprü sayesinde daha rahat girsinler diye mi base'e?
Nerede abi? Ben yapmadım onu da, haberin olsun. Nereye diyorsun? O sen misin?
Bura.
Evet. O şey, hayır hayır kırma onu. O ta şeye gidiyor. Ortaya gidiyor.
Emin misin?
Evet abi gel bak, hatta sana dediğim yer var bir tane, dur.
Abi tamam da bu yoldan mutlaka gelen vardır.
Yok ki. Bunun sonu bizim için rahat bir son bak.
Anlat.
Yürü. Ben gittim buradan.
Ya tamam da şimdi şöyle düşün. Adam geliyor. Şuradan buraya kadar yol çekiyor. Buradan da base'imize giriyor. Biraz mantıklı düşün.
Sanmıyorum, hadi bakalım dur. Bak şurada bir tane delik olacak birazdan. Abi adam bizi izliyor. Bak bak ok atıyor Ulaş. Ulaş bize ok atıyor sol aşağıdan. Aha geçiyoruz.
Ananı.
Ulan ben etkilendim, ben korktum, ben düştüm ya.
Arkadaşlar gördünüz, ok hilesi vardı adamda. O orta dediğin işte şey oluyor. End oluyor kanka. Oradan güçlü bir yere gidilebiliyor.
Atlayalım mı oraya?
Gel gidelim. Aa, mavi var galiba.
Kanka GTX mi söyledi?
Kanka mavi.
Abi uçtu.
Adam firework patlattı dikkat çekmek için. Bizim şey takımdaki adam. Lan mal mısın? Abi kırmızının yanından mavi geçti. Hiç kimse bir şey yapmadı.
Tamam ben base tarafındayım.
Ya adam girdi base'te şu an. Gidecek bak. 3, 2 ve 1.
Nasıl ya?
Bizim takım mı moron ya? Ya bizim takım mı moron? Abi adama bak, burada izliyor.
Ciddi misin?
Arkasında girmiş kırıyor. Bir tanesi de yanından geçti, vurmadı bile, dokunmadı bile.
Senle burada kalalım mı taş kılıç falan yapıp? Aha. Bu... <gasps> İki vurdu lan.
Aynen bitti oyun.
Nasıl bitti ya?
Benim dediğim buydu. Bu adam her gelene tek atacak.
Yo, hepimiz girersek atamayacak.
Ha, herkese tek atıyor.
3 tane vurdum adama.
O adam hiçbir şekilde damage yemiyor.
Niye?
Yemiyor.
Bitti oyun değil mi?
Bitti.
Göz göre göre verdik şu an oyunu.
Bu taktik hep yapılan bir taktiktir kanka.
Nasıl damage yemiyor abi, ben onu anlamadım.
Zırhı var. Güç kasıyor.
Bir de tahta kılıç vuruyoruz.
Güç kastığı zaman gelen damage'i dodge'luyor. Aynı zamanda çaktığı damage de artıyor.
Bir de makro kullandığını düşünsene ya da hile. Gerek yok gerçi hileye.
Ama şöyle güzel bir şey var. Orayı kıran adamları yok şu anda.
Nasıl yani?
Ya bildiğin yok. Kıramıyorlar. Öldü mü lan?
Harbi harbi öldü salak. Şu an
Bence ölmedi. Kaçtı.
bizim Nexus'u şey yaptılar ya. Elden geçirdiler.
Buralarda yollar var. Gizli gizli yollar var.
Ciddi misin?
Evet. Yani gizli gizli yollar dediğim map'te direkt var. O yüzden bu map çok şey. Backdoor map'i bildiğin. Buraya bak bir kişi koyuyorsun, tamam mı? Bak bak.
Hı hı.
Buraya bir kişi koyuyorsun. Bu adam böyle duruyor. Pata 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 pata. Gelen geçen ölüyor. Tek yiyor. Yani zırhın kötü olsa bile, zırhın iyi olsa zaten hiç ölmüyorsun.
Anladım. Anladım kanka.
Hadi gel. O ortaya gidelim şimdi.
Bence bak ama oraya gitmek için şey lazım. Biraz tahta lazım. Çünkü oraya gidemeyiz tam. Lan adam mavili adam geliyor.
Şimdi maviller full buraya girmeye çalışacak. Çünkü şey bir kez açık verdik adamlara.
Değil mi?
Adamlar artık anladılar şey olduk.
Abi baksana Nexus 49'a düştü ya.
Adamlar dediler kırmızılar moron. Ya yanından adam geçti ya.
Bir şey oldu.
Öldü.
Kim öldü?
Büyük ihtimalle şeyi öldürdüler. Wither'ı.
Dua et de sarılar öldürmüş olsun.
Bilmiyorum ama birisi öldürdü. Kim öldürdü bilmiyorum.
Geliyor musun?
Ben şu an ortaya gidiyorum.
Benimle misin yani?
Ne anlamda? Sen köprüden mi geçiyorsun?
Ben şu an o yük... Haha.
Ben de bak aşağıdayım.
Şu sen misin?
Abi yol açılmış. Gel gel, şimdi oraya girince seni teleportluyor bir yere. Kılıç buldum. Bir salak düşmüş. Üstüne ne var? Knockback 1. Fazla değerli değil. Giriyorum içeri, merak ettim. Oha!
Ne oldu?
Abi!
That's free items.
Abi çok iyi.
Ne oldu?
Hayatımda ilk defa Wither arenasına giriyorum.
Nasıl giriyorsun? Nether'a mı geçiyorsun?
O portaldan giriyorsun, seni direkt şeye ışınlıyor, end'e.
Allah Allah. Neredeydi ki o portal? Base'e yakın mı? Hmm. Üstüne mi duruyorduk?
İçine atlıyorsun bildiğin.
Abi center yazısı değil mi?
Öldüm.
Neredesin?
Abi çok iyi ya. Hayatımda ilk defa girdim o arenaya. Bak ben bunu Renas'a demiştim. Renas beni dinlememişti. İnanmamıştı.
Nasıl ya?
Demiştim Renas'a şey diye, her map'te böyle bir boss oluyor. Bu boss'u kesen kişinin sahibi oldu işte kafa falan çıkıyor o şeyden, yaratıktan. Kafaya sahip olan takım mutlaka ilah oluyor.
Yalnız harbi diyorum gizli yollar var ha map'te. Yemin ediyorum kanka gizli yol var ve biz buradan açık verirsek.
Şeyi mi diyorsun? O su yerini mi diyorsun?
Hayır abi kuyu diyorum.
Kuyu işte, kuyudan içeriye girilebiliyor. Ben onun kapısını kapattım zaten.
Adam
Ama işte bir etkisi olmadı. Bitti.
nasıl
Oha, maviye ne ara kaydılar?
bitti dediğin yo.
Bakalım şu portaldan girsem ne olacak onu merak ettim. Suicide galiba. Hayır, suicide değil. Kanka çok güzel bir haberim var.
Hı.
Item topladım geldim. Orada ölmüş insanların itemlarını aldım. Setlerini aldım.
Gel ben base'deyim.
Neredesin? O kuyunun yolunu ben anam!
Kuyunun içinde mi adam var?
Öldürdüm bile.
Vardı vardı evet. Bu yolu buldular yalnız burayı kapamamız lazım.
Ben orayı kumla kapatmıştım. İfşa olmasın diye.
Şu an arkandayım.
Gel. Al kılıç.
Sağ olun beyler.
O ne demek beyler her zaman.
Ananız.
Gel.
Hı.
Adam mı var? Dedim adam. Kanka yalnız var ya, şu an çok heyecanlı bir oyun.
Aa gel gel buradan kazalım gel gizli yol yapacağız.
Kazılmıyor ki.
Nasıl kazılmıyor?
Kazılıyor mu?
Abi sattık.
Aha.
Yo öldü.
Şimdi Çakıl'a nerede mi? Abi şimdi gideceğim işte.
Abi bitti.
Aa,
Lan 23. Ulaş çabuk ulaş.
tamam. Sarı.
13.
Abi anlaşıldı, ben kaçıyorum. Umurumda değilsiniz. Canınız cehenneme. Beni ilgilendirmez. Dınınınınınını.
Ya hile var hile var. Kesinlikle hile var.
Ulaş Demir bütün altınlarını alıp kırmızı base'ten kaçıyordu. Kırmızı takım yenilmişti. Artık kırmızı.
Heriflerin ikisi de geleni öldürüyor bu arada.
Zaten işte dedim.
Ama iki kişi vuranlar yok ki şu an.
Aa, bir kişi invisible büyülerimizi almış bu arada.
Ulaş altınları alıp kaçtım derken o sırada dışarıdan mavi arkadaşlar yakalandı.
Diamond kılıç buldum Ulaş.
O adamı öldürdünüz o zaman siz. Değil mi?
Bilmiyorum. Takıma atıyorum bir şeyler.
Bey, aşağıdaki şeyin orada mısın? Nexus'un orada mısın? Hayır.
Dur vuruyorum. Ölen alsın itemları ki.
Boşalan çıksın. Ulaş itemları alıp kaçmıştı.
Diamond var hala. Sharpness falan var bunda.
Kırmızı takım yenilmişti. Kırmızı takım düşüyordu.
Abi vursalar bitecek ya oyun. Niye vurmuyorlar?
Vuramaz ki. O orayı kırana kadar biz ona damage çakarız.
E bizim tüm takım.
O arkadan tek adam sarı geliyor. Allah'ım Allah'ım geliyor. Bay bay. <laughs> Dünya boşluğuna atladım.
Sarı mı var?
Evet, base'e geliyorlar, rushlıyorlar.
Çıl.
Dışarıdan girecekler. Girdiler. Evet, çok güzel.
Gel gel yanıma gel. Iron kılıç atacağım sana.
Delikanlı.
Vu öldürdüm. Öldürdüm.
Dışarıda geliyor.
Kestim kestim. Gel kanka, öküz gibi item'ım var. No! Hayır! Allah belanızı versin ya.
Kaybettik. Var ya, tam öldüğüm anda patladı base. Neyse o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Team Wars istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Maalesef bay bay.